Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ismini okuyamadığım bir oyun oynayacağız. Altta yazıyor zaten. Draft iki diye bir oyun. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Hangi harita açalım? Hmm. Şimdi oynayak ya. Ya da tamam onu da oynayak. Ay yanlış tuşa bastım. Ya şu reklamlar da çok küçük ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kötüler mi olak iyiler mi? Bence iyiler olalım. Çünkü biz Türk milletiyiz. Şunu seçeyim. Ok diyem. Silahımı da yedi yüz T L'm var şu an. Silah alabiliyor muyum? Bakıyorum. Silahla sataşalım. Bu silahla. Şimdilik. Adam öldürdükçe. Neredesin? Neredesin? Tamam, bin iki yüz T L'miz oldu hazırda. bin iki yüz T L. bin iki yüz T L'ye bir silah alak ya. Oha, on altı canım var. Ya bu. Bir tane A W P alak. A W P benim işim. A W P'ye paramız yetiyor mu? Ne? Yetmiyor. O zaman başka bir silah bakalım. Silah yok ya. Hmm, şunu alak. Gel lan. Adamlıyız lan. Allah'ın adamıyız. Şimdi eğilelim. Nişan alalım. Peppa. Kafasından. Gizlice vurmam lazım ki. Kaç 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 kaç. Vurup vurup kaçmam lazım benim. Oha, kaç tane mermi fırlatıyorsun oğlum. Ama bu yakın şey olduğu için. Aha, vurdum bir tane. Bir tane daha gelir mi? Git çık lan. Çık kafanı göster. Lan kafanı göster lan. Ya bir kafanı göster hadi ya. Dur. Vurayım seni. İçim rahatlayacak ya. Uf. Tam kafasından. Attım. Arkadaşlar bir dakika bekler misiniz? Hemen geri geliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar yeniden geldim. Adam mı? Yok. Şimdi arkadaşlar. Aa, nereden vuruldum?
Abi.
Yıkıldım. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar vurulduk be. Haydi be. Ye- yeni tur başlat diyoruz. Kazandılar. Silahımız da az. beş bin T L'miz var. Ben bir altıma bunu çekmez miyim? Küçük alıyorum arkadaşlar. Çünkü paramız A W P. O da A W P, bu da A W P. Ne fark eder? Aha gördüm bir tane. Ne vurdum be. A W P benim işim arkadaşlar. Arkadaşlar bir, bir gün bilgisayarda C S G O oynayak. Eğer C S G O'lular varsa. Adım Yunus. Oyundaki. Ama ama ne tek atarız. Daha kişi var mı? Göremiyorum. Altta mı? Geliyorum. Saat abi. Hemen gidelim hemen hemen. Aha vurdum. Vuruldum. Aha gördüm gördüm. Çık lan. Çık lan. Heh. Oğlum bana karışanı döverim. Arkadaşlar C S G O hissediyorum. C S G O olanlar varsa Yunus yazsın. Şimdi oyunumuza... Uy! Gördüm. Kafanı gördüm. Kafanı gördüm. Öldü la. Burada mısın? Gördüm az önce. Çık. Arkadaşlar bir keresinde ben bu oyunda bir hile yaptım. Gördüm. Bir hile yaptım. Oha, sekiz binimiz var. Hemen bir silah çekelim. Hemen hemen. Ee, A K. Bir A K çekek. Üstümüze. Değil mi artık? A K olmazsa olmaz. A K en sevdiğim silahtır. Allah'ın adamıyız. Hadi hemen hemen çıkalım, yukarıya çıkalım. Aha. Nereden vurdu? Ya yok artık ya. Ya A K boşa gitti.
Neyse buluruz bir tane silah. Ölenlerden. Kim vurdu lan sen? Bu vurmuş. Of, yeni tur oluştur ya. Of ya. Ya bere değil, yeni tur oluştur. yedi binimiz var, o da iyi. Biz bir yine bir A W P çekek. Yine bu A W P'yi seçecek. A W P benim işim. Çıkanı vururum. Gördün mü sen? Gördüm gördüm. Lan A W P A W P. Lan ben vuracaktım onu. Tamam çık yukarı, çık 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 çık. İyi iyi. Bulduğunu vur. Bulduğunu vur. Gördüğümü vururum vallahi. Acımam. Buradayım. Yerimi belli edeyim ki bana doğru sıksınlar. Sıktığı anda ben de onları indireyim. Öyle düşünüyorum. Ya neredesiniz? Ben gidiyorum ya. Neredesin? Aa, burada ne silah var? Silah bak, silah. Bundaki A W P. Aha. Tamam. Bu benim oldu. Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bedavadan A W P bulduk. Biri vurdu otuz altı vurur. Biri vurar iki yüz vurur. Biri vurur. Süre bitti. Ee, e. Gör, gördüm. Bak A W P bende kaldı. A W P, A W P, A W P. Geliyorum Suat abi. Tam kalbinden. İkinci. Üf. Bu oyunu benden daha iyi oynayamaz. Arkadaşlar like atarsanız P U B G videoları da gelecek. Hepsini ben öldürdüm. Hemen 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 hemen. Hemen şuradan atla. Atlayalım. Eğil. Eğil o zaman. Aha. Çık. Çık.
Gördüm lan. Ya öldürme öldürme. Gördün mü? Adam değilmiş. Ben aşağı indim. Hemen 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 atla. Adamlar nerede var? Nereye sıkıyorsunuz? Adam görmüyorum ben. Adam görsem sıkacağım. Öbür tarafa bakın, koş. Merdiven. Merdiven çık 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 çık. Ya adam yok. Siz nereye sıkıyorsunuz? Ben de öldürmek istiyorum biraz. Çağırsın sevgilim. Kaç, kaç. Kesin telif yiyeceğim. Birinci vuruş. İkinci. Ama az öncekini tam kalbinden vurmadım mı be? Çıkanı vururum. Çıkma. Bak çıkarsan vururum. Aa, kazandık. Hepsini ben vurdum bence. Üç tane vurdum. Üç tane vardı. Ey. Ya sık sık. Uy. Ne vurdum ama gördünüz mü? Üçünü de kalbinden, tam bir de tam kalp noktasından. Gördüm. Benden kaçar mı? Hı? Benden kaçar mı? Bu oyun iki kişilik oynanıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Eğer oynanıyorsa ben ismimi söylerim. İki kişilik oynarız. Hadi gidelim. Karakola. Oha, nasıl soktun lan onu? Uy. Adanalıyız oğlum. Atla gitsin. Eğer ölürsem videoyu bitiriyorum. Ölmemeliyim. Ölmedim daha. Bu ne? Kaçırdım o silahı ya. Dur. Hemen bırak. on üç binim varmış. Bu kadar iyi oynadığım için bence verdiler.
Öldürdük. Arkadaşlar çılgınlık yapalım mı? Bomba alak. Bu bundan al. Bundan al. Bundan bir daha al. Bundan al. Bundan al. Şimdi gel. Şundan al. Ya git bundan al. Cephanı al. Can kit al. Şundan al. Bir de dört tabancayla. Hadi gidelim. Nasıl koruyorduk lan? Hadi gidelim karakolla. Yavaş gidelim ki vuramazsınlar. Sen kimsin lan? At. Gidiyorum. Her şeyi. Ah be. Ana menü. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. İsmim Aras. Eğer oynanıyorsa bana istek gönderebilirsiniz. Sizi kabul edeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüş Bildirimleri açarsanız her videomda size haberler gelecektir. Görüşmek üzere. Bay bay.